Sırt üstü yatar bir vaziyetteydi. Şimdi hocamdan rica edeceğim. Hocam sizi böyle alabilir miyim? Bunlara bakarak ve adli tıp, evet, bir önceki şeye de gelelim.
Şimdi bir önceki resmi tabii alalım. Şimdi tabii önce şunu söylemek lazım.
Hocam oraya da dikkat edin, aman ayağınız takılmasın.
<laughs> Aman
Evet.
harici muayene dediğimiz, yani dıştan yapılan muayene sonuçlarında görme şansım oldu. Çeşitli yaşlarda tüm vücutta yaygın yaraları var. Bu ne demek? Her gün dayak yiyormuş bu kadın.
Ne diyorsunuz?
Her gün dövülüyormuş tabii. Çünkü farklı yaşlarda, yani farklı günlerde meydana gelmiş tüm vücutta yaygın bir yığın yarası var.
Düşmeye bağlı olmayan.
Değil, yaşı farklı, birkaç hep gün, biri 2 günlük, biri 3 günlük, biri bir haftalık yaralar. Yani öyle farklı yaşlarda hemen her gün dayak yiyormuş bir kere. Onu bir kenara koyalım. İkincisi, buna gelince şimdi sırt üstü bulundu. Bu kafanın arka kısmı.
Evet.
Yani parietal artı oksipital dediğimiz şu bölge, arka kısmı ve sırt üstü bulunmuş. Yani bu düşmeye bağlı olabilir. Çünkü yani 10-15 metre arası bir yükseklikten sırt üstü düşmüş. Kafayı çarptıysa bu kırık meydana gelebilir ve ölüme de neden olabilir. Bunu da yani düşmeye bağlı diyebiliriz. Fakat şimdi ikinci resme gelelim. Bunu bir kenara koyduk.
Koyduk hocam.
Şimdi bakın burada kaburga kırığı var her iki tarafta. Ve bu
Üstte yani şu bölgede.
şimdi kadının göğüs kısmına, işte meme kısmına denk gelen bölgelerde bunlar ve memelerde korkunç yaralar var.
Evet.
Ve bunlar yumrukla atılmışa benziyor, yani oluşmuşa benziyor. Şiddeti düşünün. Onun üstünden vurulan bir yumrukla kaburga kırılmış. Ve bu kalbe yakın bölge, şu özellikle kalbe yakın bölge. Bu bir kere düşmeyle alakası yok çünkü sırt üstü düştü.
Hocam isterseniz çıkabilirsiniz de oraya, daha rahat edeceksiniz.
Tamam. Bu düşmeyle ilgisi yok. Çünkü sırt üstü bulunuyor.
Evet.
Yani sırt üstü çarptı, sıçradı, tekrar yüzüstü diye veya yüzüstü vurdu, sırt üstü geldi diye bir şey yok. Kalıp gibi sırt üstü düşmüş. Bu bölgeye vurulan bu şiddette, kaburgayı kıracak şiddette bir yumruk kalbi durdurabilir veya kişiyi şoka sokabilir. Çünkü kalbe yakın bölgedir bu. Bilincini yitirmiş olarak yere düşmüş olabilir ve öldü de zannedilmiş olabilir. Belki o panikle, yani tabii bir şey bu tahmin, yani %100 böyle midir bilmiyoruz, teori.
Teori.
Ama o panikle eyvah öldürdüm, delilleri karartmalıyım diyerek de atılmış olabilir. Şu darbe kesinlikle düşmekle olacak bir şey değil.
O darbenin yaşı belli mi hocam?
Evet, bu kafa kırığıyla aynı zamanda meydana gelmiş. Yani hani biri 5 dakika öncedir, biri 10 dakika sonradır, o kadarını bilemeyiz. Ama aynı gün, yani aynı 2-3 saat içinde meydana gelmiş darbeler bunlar, bu kırıklar.
Evet.
Bir şey ekleyebilir miyim? Yani o 3. 4. kat balkondan düşerken herhangi bir yere de çarpmamış. Yani başkaca bir balkona çarpıp da oluşmuş bir kırık da değil. Tahminim direkt düşmüş. Alttaki balkona çarpmamış.
Direkt.
Hayır, zaten balkona çarpmak da yani dıştan bakıp şimdi dıştan bir projeksiyonu var yaranın.
Dolayısıyla
Ya ekimoz dediğimiz, laserasyon dediğimiz bir olay var. Onun altındaki o darbenin şiddetiyle de oluşmuş bir kırık var. Dıştan baktığımız zaman yani bir balkon demirine çarparak falan oluşmuş bir şey değil.
Hocam diğer resim, bir daha bir ona gelelim mi arkadaşlar?
Yani yumruk benzeri bir şeyle veya o tarz bir şekilde oluşmuş o.
Orada bir şey size, hayır biraz önceki kafatası resmine gelelim. Orada da hani Kumsal demiş ya, annemin başından kan geliyordu diye, evet. Biz babam çıkardı odadan dediği yer Ecrin'in değil mi? Özür dilerim, Ecrin'in.
Ecrin'in ikisi de aynı yeri tarif ediyor.
Ecrin ikisi de anlattığı yer hocam sağdan başlayıp sağ kulak üstünden
Kulak şurası, şu bölge, kırık şu bölgede.
evet, yani anlattıkları yer şurası. Şurası hocam. Sağ tarafında odadan çıktığında gördük dedikleri.
O şey zaten gene kaş üstünde alnına doğru kanamalı yırtık bir yarası var ve o da düşmeye bağlı değil. O da o gün yediği dayağa bağlı.
Şurada yazanlar hocam, onlarla ilgili bir...
Abrazyon, sıyrık. Çok sayıda ve bütün vücuda yaygın sıyrıklar var ve farklı yaşlarda gene, yani üstündeki işte kabuklaşma oranından bunu anlıyoruz. Kontüzyon dediği berelenme, yani yırtılmamış veya deri sıyrılmamış ama doku zedelenmesi var. Gene bunlar farklı yaşlarda ve bütün vücutta, yani hem ön hem arkada. Laserasyonda yırtık. Ha, bu yırtık denilen kısım daha yırtıklar arka tarafta, yani düşmeye bağlı olarak meydana gelmiş olabilir. Ama bir tanesi bu laserasyon, dediğim gibi kadının göğsü üstünde o kostanın şeye ne uyuyor. Yani çok şiddetli bir yumrukla ancak olabilecek gibi bir görüntüsü var onun.
Evet. Peki hocam, teşekkür ederim. Şimdi tabii ki bir annenin, çok sağ olun hocam, bir annenin evladını, 29 yaşındaki bir evladını bu şekilde anlatılıyor görmek hayatının en acı, en acı anı olsa gerek. Ama bir taraftan torunları için mücadele verirken bir taraftan da kızının ölümüne neyin sebep olduğunu bilmek isteyen, bunu öğrenmek isteyen bir anne.
Evet.
Şüphelisi de kendi içinde, kendince tutarlı sebepleri var tabii ki.
Damadı Erol'dan şüpheleniyor. Birdenbire kızının eğer damadın anlattığı gibi her şey çok güzel kahve pişirmeye girdi. Daha önceki onca şiddete rağmen canına kıymayan bu kadın neden birdenbire gecenin ikisinde kahve yaparken kocası mutlu mesut orada çocuğuyla televizyon izlerken ya da ayağında çocuğunu sallarken böyle bir şeye teşebbüs etsin?
Serap Hanım, bir şey söylemek istiyorum.
Evet Zeynep.
Bir sene oldu kardeşim öleli, bir sene. Benim kardeşim kara toprağın içinde bir senedir o katil elini kolunu sallayıp sallayıp geziyor.
Katil, yani sizin şüpheliniz diyelim, katil demeyelim ama evet.
Yani katil olduğunu %100 düşünüyorum. %100 düşünüyorum.
Şüpheniz, evet.
Çünkü yazdığı mesajlar var. Diyor ya hani hocamız diyor ya bir sürü dövme izi var. Hani senelerce dayak yemiş bu kız diyor. Bize yazdığı mesaj var. Ben diyor bir kere karıma vurdum, tokat attım. O da senin yüzünden oldu diyor anneme.
Benim yüzümden vurmuş.
Zaten burada belli. Katil olduğu zaten burada belli.
Hayır, şimdi
Katil şüphelisi
Ya Serap
şöyle de bir şey
taşıyorsunuz onun
Hanım,
var.
katil olduğu yönünde.
Bakın, öldüğü yani balkondan atıldığı veya düştüğü günde çok kısa bir süre öncesinde bu durumun dayak yemiş gene çok ağır bir dayak yemiş. Yani bu durumda hani diyelim ki kendini attı bir teori olarak. Ama bu dayak sonrasında kendini atmış. Yani kendini belki dayaktan kurtarmak için atmış olabilir. Veya dayağın yarattığı ağır buhran sonucu kendini atmış olabilir.
odada kilitliyken nasıl atacak hocam?
Yani burada intihara teşvik suçu oluşturmaz mı bu?
Yani evet, yani indirme teşvik de olabilir ama biraz önce hocam bu yani göğüsteki o kırıklar ve kalbin üzerine yapılan darbeyle ilgili yorumlarınızı düşündüğümde sırt üstü düşen birinde bu oluşmayacak ise dediğiniz gibi bu öldüğünü zannedip korkuyla da, çünkü ceset en büyük delildir.
Yani
Bu delilden kurtulma çabası içerisine girmiş olabilir. Tabii bu da bir tahmin bizim için.
bence teori olarak benim yani en ağırlık verdiğim teori bu. Çünkü o darbe de hakikaten yani şuurlu kalması mümkün değil.
Bir düdüklü
Kaburgayı kıracak derecede, göğsünü yırtacak derecede bir darbe alınca bilincini kaybetmiş olması lazım. O bilincini kaybeden insan da kendini atamayacağına göre
Serap Hanım,
Tabii.
aldı attı bir.
düdüklü tencereden bahsediyor. Bütün mahalle bir düdüklü tencere var. O kardeşim düşüyor. Herkes diyor ki iki tane ses duyduk. Bir tane değil. O apartmandakilerin dediği iki tane ses duyuldu. Kardeşim düşüyor. Kardeşim düştükten sonra 5-6 yani saniye sonra bir ses daha geliyor. Ve herkes diyor ki yerde düdüklü tencere de vardı Ece'nin yanında. O düdüklü tencere şeye alınmıyor. Ne diyorlar ona, bakıyorlar yani krimele. Alınmıyor. Düdüklü tencere ortada yok. Kimse şu an düdüklü tencereden de bahsetmiyor. O zamanlar dedi ki mahalledekiler mesela nohut vardı içinde saçılmış. Her taraf yağ olmuştu.
Balkon yağ olmuş.
Erol da anneme
Balkon duvarları yağ olmuş.
Ama oraya olay yeri geldiğinde onları temizlemeleri mümkün değil.
temizlemiş, onu da anlatacağım. Anneme mesaj atıyor öldükten sonra.
Ne ara temizlemiş?
Ben diyor eve geldim diyor, gece diyor. O gün diyor eşim diyor temizlik yapmış, öleceğini anlayacakmış gibi her yeri mis gibi yapmış, çamaşırları yıkamış, silmiş, süpürmüş.
11'de eve gelmiş.
Gece vakti yapmış bunu.
O evi temizlemişler. Bu çok aşikar belli. Bu dayak olayında da kardeşimin kafasında ölmeden 4 santim yarık vardı. Dikiş atıldı. Bu dikişi de sünnetçiye attırmışlar. Kayıtlara geçmesin diye.
Elinizdeki kupa bardakla kızın kafasını kırıyor. Bana da diyor ki vicdansız diyor.
Evet.
Ben mi vurdum kırdım diyor. Mermere vurdu da diyor. O kadar diyor be o bardak kırar mı diyor. O kadar yarılmış o kızın kafası.
Hatice ablasının ses kayıtları var. Sizlere verdim, yetkililere de verdim.
Orada da Hatice söylüyor.
İtiraf ediyor kadın. Evet diyor, kardeşim yaptı, beraber götürdük diyor.
Yani çok sayıda eskiye dair, geçmiş zamana dair çok sayıda yara izi var
Tabii tabii.
Yani bu nasıl hala tutuklanmıyor?
üstünde.
Nasıl
Sürekli
Hayır
bu şekilde rahat
dövülmüş.
bir de bir hafta önce, bir hafta 10 gün önce
geziyor? Ben anlamıyorum.
Ama niye katlandı ben bunu anlayamıyorum. Yani tehdit mi ediliyordu, şantaj mı görüyordu?
kızıma diyor ki ben seni diyor felç edeceğim. Kadıköy'de belden aşağı felç edeceğim diyor. Seni diyor Kadıköy'de dilendireceğim diyor. Yani benim kızımı bu sürekli çocuklarla öldürmekle, kendini öldürmek, çocuğumu öldürmekle, bizi öldürmekle sürekli tehdit ediyor, sürekli tehdit ediyor.
Ya böyle yapısı da zaten çok ürkekti.
Görsen, görsen karşına alıp da adam yerine koymazsın.
Ya gerçekten ürkekti.
Kendine güveni olmadığı için o kızı eze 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 korkak bir duruma getirdi. O çocuk yerinden kımıldayamadı.
Ve ailenin elinde sadece yani Ece'nin ölümü hala gizemini korurken ellerinde kalan sadece kabri oldu ve kabir ziyaretleri kaldı.